Yine de ekmem gerekecek.
Annem de daha yeni işten geldi arkadaşlar bu arada.
Evet, işten geldim. Hemen bir çiçeklerimize daldık kızımla. Evet.
Evet. Bu arada arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Hı hı.
Çünkü annem size bilgiler falan verecek.
Evet. Bak yine burada da bardakta çiçeğim var. Bakın yine bu da başka bir kaktüsüm ve yine bir plastik e, atık olarak düşündüğünüz bir şişeye ektim. Hiçbirini atmayın. Birçok şey çok güzel kullanabiliriz evde. Kendimiz saksılarımızı yapabiliriz. O yüzden atmayın.
Anne şunun adı ne diye soracaktım.
O da sardunya. Bu da yılbaşı çiçeğim. Çok güzel çiçek açıyor. Bu burayı çok seviyor. Buraya hayran hatta. Bu da yaprağı güzel. O da yaprağı güzel. Mor yaprağı güzel. Evet anneciğim, hemen onun bir suyunu görmem lazım yoksa dışa gider. Evet, şu sardunyamı da hemen sulayalım.
Yani peki şunun adı ne? Şunu.
O da yaprağı güzel. O da kırmızı yaprağı güzel.
Bunun mor yaprağı güzel, onun da kırmızı yaprağı güzel.
Evet. O da öyle.
Hmm. Bu da mı sardunya, sardunya anne?
Evet, sardunya coştu coştu gitti. Kocaman oldu.
Bütün sardunyalar.
Uzak kum.
Evet, uzaklığım göstermiştim.
Evet, izin verir misin?
Şöyle aşağıya doğru.
Biraz iner. Ya arkamda ol ya izin ver anneciğim. Bakın burada da bir sürü. Bak tomurcuklarımızı göster anneciğim, ne kadar çok tomurcuk var. Bunlar da akacak yakında. Açacak. Evet. Buraya da bak. Hmm. Biraz bu aralar zaman ayıramadım. Yoğun bir dönemdeyim.
Evet, acayip yoruldum.
Yapraklarını temizleyeceğim artık hafta sonu. Spordan sonra bu vakit ayırırım büyük ihtimalle. Kızımın maçından sonra biraz çiçeklerimin yapraklarını temizlemem gerekecek.
Evet.
Onu da beraber yaparız.
Arkadaşlar yirmi dokuz Ekim'e heyecanlı mısınız? Aşağı yorumlara yazın.
Oo, yirmi dokuz Ekim'e sen çok heyecanlısın.
Evet, çünkü biz böyle çocuklarla böyle üçüncü sınıflarla böyle şey yapacağız, hareketler yapacağız.
Neden?
Hmm, Cumhuriyet Güneşi, evet.
Hmm, hazırlık yapıyorsunuz. Gösteriniz var.
Evet, şarkıyı da söyleyeyim birazcık.
Harika.
Cumhuriyet Güneşi, yaşasın memleketim,
Hmm, harika. İnebilir misin?
vatanımın izniyle.
Su alacağım anneciğim, aşağı inelim.
Bunu hem ezberleyeceğiz hem de böyle dansını bulacağız.
Hem dans yapacaksın hem ezberleyeceksin.
Evet, evet.
Harika.
Ama çok zor.
Bence zor değil. Sen çalıştıktan sonra her şeyi yaparsın.
Belki bugün bugün akşam aç, açan sen telefondan ben de izleyeyim. Belki üçüncü sınıflarda yapabiliyor, yapıyordur.
Evet, belki vardır arkadaşlarımızın çocukları da.
Evet.
Bu arada İhsan Selahattin Aras İlkokulu'nda okuyanlar aşağı yorumlara yazsınlar. Belki karşılaşabilir, karşılaşabiliriz orada.
Evet. <laughs> Evet. Bakalım bakalım. Evet, evet, evet. Hemen çiçeklerimizi de sulayalım.
Anne acaba çok mu çiçek kaldı?
Efendim?
Çok mu çiçek kaldı? Kolum acayip yoruldu.
Az kaldı. Ver istersen ben artık devam edeyim.
Evet.
Teşekkür ediyorum anneciğim. Buradan sonrasını ben devam ettireyim arkadaşlar.
Ben şöyle geçebilirim bence.
Evet. Burada biberim, biraz biberim burada hastalandı ama çok bakamadım açıkçası. Çok heveslendim. Çeri domatesi ektim. Biraz burada olmuyor. Bahçelerde daha güzel oluyor aslında.
Bu arada arkadaşlar çiçeği ne kadar çok seviyorsunuz? Ee, aşağı yorumlara yazın.
Evet.
Ne kadar acayip fazla seviyorsunuz aşağı yorumlara yazın.
Burada yine kaktüsüm. Evet.
Bir de anneme, anneme bu çiçekler hakkında böyle bir sorunuz varsa anneme sorabilirsiniz yorumlardan.
Son kez şöyle şöyle tekrar gösteriyorum size.
Yorumlara yazarsanız anne zaten
Artık akşam oldu. Bu şekilde gösteriyorum arkadaşlar.
anne az kalsın kayacak mıyım ben?
Ay dikkat et anneciğim. Evet. Bu şekilde. Biraz karanlıkta olmaya başladı. Bir de buradan görünüm. Evet. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için.